Evet sevgili Paletin Rengi izleyicileri, şimdi şöyle koltuklarınıza yaslanın. Gerçekten size o kadar önemli bilgiler vereceğiz ki hem de çok önemli bir marka, çok önemli bir isimle birlikte ihtiyacınız olan her türlü hizmeti, en doğru bilgisini alabileceğiniz çok doğru bir adam şu anda yanımda. Operatör Doktor Bilgehan Aydın'la şu anda beraberiz. Öncelikle hocam doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Mutlu yıllar diliyorum.
Sağ olun. Hep birlikte inşallah.
Ekibinle, ailenle, sevdiklerinle, çocuğunla birlikte her şey gönlünce olsun.
Hep beraber aileyiz abi. Teşekkür ederim.
Ve Paletin Rengi ekibi olarak biz senin doğum günü böyle alkışlarla anladın sen kardeşim, yani montajcı arkadaşıma sesleniyorum. Alttan böyle bir pasta çıkar. Biz de böyle üfleyelim. Ondan sonrasında bir de Happy Birthday müziği de koyarsan çok mutlu olurum. Hazır mısın?
Teşekkür ederim.
Üfleyelim mi?
Hadi üfleyelim.
Bak pasta burada, tamam mı?
Tamam abi.
1, 2, 3. Ya sen onu montajda gör.
Ne diledim? Ne diledim?
Ne diledin hocam?
Paletin rengini hayat boyu hep sponsor olabileyim diye diledim.
Vay! <laughs> Bak ne güzel bir dilek olmuş bu gerçekten. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor çok şükür. Neden iyi gidiyor? Çünkü işimizi iyi yapıyoruz. İşimizi iyi yapıyorumdan kastım şu. İyi cerrahız ya da her çok yetenekliyiz değil. İşimizin hakkını vermeye çalışıyoruz. Çünkü estetik cerrahi, saç ekiminde, burunda, her şeyde maalesef artan talep karşısında insanların kötüye kullanılmalarına sebebiyet verdi. Hem işini iyi yapmayanlar var ya da çok fazla sayıda hasta kabul edip vermesi gereken özeni veremeyenler var.
Veremeyen var.
Bunu kötüye maalesef kötüye kullananlar da var. Biz işimizi sadece doğru yapıyoruz. Tek özelliğimiz bu. Olması gerektiği gibi yapıyoruz. Endikasyonsuz şu demek. İhtiyacınız yoksa yok, sana ameliyat yok diyoruz. İhtiyacın yoksa ya da fayda görmeyeceksen biz hizmeti size veremiyoruz diyoruz.
Şimdi öncelikle biz çok iyi tanıyoruz zaten, ailecek hep beraberiz ama şu anda belki de şimdi ekranda televizyonu yeni açan bütün Avrupa'daki izleyicilerimiz, aynı zamandaki Türkiye'deki izleyicilerimiz için neler yapıyorsun? Yani sana hangi anlamda gelebilirler? Onun böyle bir ilk önce bir duyurusunu yapalım.
Duyurusunu yapalım. Şimdi şöyle, bizim kliniklerimiz var. Saç ekim kliniğimiz var, muayenehanemiz var, diş hekimi kliniğimiz var. Nişantaşı'nda özel VIP hizmet veren konseptimiz var. O da şu. Şu anda oradan o Nişantaşı'ndaki merkezimizin göbeğindeyiz.
Şu anda Nişantaşı'nın göbeğindeyiz yani gerçekten.
Buranın bir katındayız. Burada 4 kat bizim. Yaptığımız şey şu. Özellikle Avrupa'daki insanlar onu ugly Betty olarak bilirler. Türk filmlerinde de vardı. Hani işte gözlüklü gelir, yeterince bakımlı değildir, çirkin demeyeyim ama işlem görmesi gereken insanlar vardır.
Aynen.
Buradaki konseptimiz şu.
Diye geldiniz. Microblading, yani özellikle saç, kaş, tırnak her şeyi yapabiliyoruz. Sonra estetik cerrahinizi ya da medikal estetik işlemlerinizi yapıyoruz. Dişe ihtiyacınız varsa da dişe de gönderiyoruz. Yani bu apartmana girdikten sonra Ugly Betty olarak girip Pretty Betty olarak çıkıyorlar.
Bacadan sizi helikopterle Avrupa'ya geri yolluyoruz diye.
Cinderella olarak geri gönderiyoruz.
<laughs> Aynen.
Gece 12'de ding dong ding dong. Artı estetik cerrahi hizmetlerimiz var. Her tür estetik cerrahi ameliyat yapabiliyoruz. 3 tane plastik cerrahız. Profesörümüz var. Bir tane Profesör Doktor Cihat Nazmi Baran. Karın germe, meme büyütme ameliyatı, burun estetiği ameliyatı. Özellikle ben burun estetiğinde çok fazla hastam var. Yüz germe, aklınıza gelebilecek her türlü estetik cerrahi işlemi yapıyoruz. Tek farkımız şu. Egzajere işler yapmıyoruz. Yani yüzümü ger bu değil. Size bu olur. Bu kadarını yapıyoruz. Özel yazılımlarımız var. Neyi farklı yapıyoruz başka? Mesela diyelim ki burun ameliyatı oldunuz. Kırmıyoruz. Piezo cerrahisi dediğimiz özel bir ultrasonik cihazımız var. Ki kalemle çizer gibi kemiğinizi şekillendirerek yapıyoruz. Ya da meme büyütme ameliyatı, biliyorsunuz meme büyütme ameliyatı ağrısıyla ünlüdür. Kasın altına koyduğumuz için. Özel ultrasonla göğüs ön duvarının siniri, ağrısını, duyusunu alan siniri bloke ediyoruz. 36 saat zerre kadar ağrınız olmuyor. Karın germe ameliyatında karın kasınıza ameliyat sırasında botoks yapıyoruz. Böylece bir ay boyunca kasınız çalışmadığı için rahat bir dönem geçirmenizi sağlıyoruz. Yani mümkün olduğunca hastanın konforunu arttıran, sonuçlarımız zaten iyi. Artık hemen hemen herkesin sonuçları iyi. Farkı yaratan şey onlar insanların doğru düzgün hizmet alabilmeleri. Bir diğer en önemli fark şu. Genel itibariyle ulaşılamama sorunu vardır. Hasta ameliyattan sonra da ilgi ister, destek bekler. Bunun için sadece kendimize ait bir call center'ımız, CRM'imiz var.
Hı hı.
Size özel danışmanlarınız oluyor. Yani ameliyattan önce havaalanında indi.
Onu diyecektim. Buraya gelen bütün hastalarınız için Avrupa'dan en son evlerine göndereceğiniz zamana kadar hizmet veriyorsunuz.
Nerebilecek mi? Evet.
Onu böyle bir kısaca aydınlatabilir miyiz?
Bizde Avustralya'dan bile hastamız var bizim. Yani Almanya'da aradınız, bize Instagram'dan ya da telefonlarımıza ulaştınız. Sizin telefon numaranızı alıyoruz. En önemli şey, biz sosyal medya üzerinden asla fiyat vermiyoruz. Bu hem yasal değil hem de etik değil. Önce bir sağlık danışmanlarımız, eğitimli sağlık danışmanlarımız sizinle konuşuyorlar. Acaba uygun musunuz, değil misiniz? Bu ameliyatı neden olmak istiyorsunuz? Bunu anlıyoruz. Sonra resimlerinizi alıyoruz. Resimlerinizden değerlendiriyoruz. Bir kurulumuz var. Ben, başka bir plastik cerrah aramızda tartışıyoruz. Bunu günlük rutin yapıyoruz. Sonra onun üzerine olur olmaz, şu şöyle olur, bu böyle oluru yine size özel sağlık danışmanlarımız bildiriyorlar. İnene kadar havaalanına geliyorsunuz, oteliniz ayarlanıyor, VIP araçla aldırıyoruz. Geliyorsunuz, ameliyat öncesi ben sizinle görüşüyorum.
Ondan sonra ne isteriz ne istemeyiz tartışıyoruz. Ameliyat oluyorsunuz. Ameliyattan sonra da başka bir sağlık danışmanı atıyoruz size. Neden başka? Çünkü artık ameliyattan sonra size atadığımız sağlık danışmanımız hemşire. Yani işi bilen, sağlıksal anlamda da işte küçük bir kanamam var, sağlık sorunlarınızı sorup danışabileceğiniz kişiler sizin danışmanınız oluyor. Ve bir yıl boyunca ya da istediğiniz zaman 7/24 WhatsApp'tan ulaşabiliyorsunuz. Yani mesele sizi insan yerine koymak. Yani siz Almanya'dan gelen bir data değilsiniz bizim için. Almanya'dan gelen bir kardeşimizsiniz. Biz de size öyle davranıyoruz. Yaptığımız şey bu.
Aynen. Peki son zamanlarda inanılmaz derecede böyle hem haber dünyasında hem de ekonomi dünyasında çok ciddi bir konu var. Ben bizzat senin ağzından öğrenmek istedim. Hocam 30 milyon bulmuşsun, onu da saça yatırıyormuşsun <laughs> bildiğim kadarıyla.
Öyle.
30 milyon saça yatırdı diye.
<laughs> Yatırdı.
Hocam neresine sığdırdın hani orayı bir bana da anlatırsan ben de mutlu olurum yani o yüzden dolayı.
Herkes öyle diyor.
Şimdi 30 milyon benim saça sığdırmaya kalksak zannedersen <laughs> sığmaz yani. Şey yani bayağı bir taşar maşar, bayağı bir yer lazım.
Taşa.
Sen nasıl sığdırdın?
Şöyle, bizim saç ekim merkezimiz de var. Orada da biz yüksek rakamlara çıkmıyoruz sayı anlamında. Daha önce estetik cerrahi bizim saç ekim merkezimiz vardı. Orada sayıları yükseltiyorduk. Şunu fark ettik orada da sürümden para kazanılacak iş değil bu. Saç ekimi de bir ameliyat. Bizim özel Nişantaşı'nda yine bir kliniğimiz var. Butik bir klinik. Orada saçlarınızı ekiyoruz. Bu ektiğimiz yerde asla artı bir günde, yani bir odaya bir kişi alıyoruz. Ve orada kendinize ait duşunuz var, saçınız aynı yerde yıkanıyor. Yemeğiniz bile hepinizin bildiği restorandan geliyor. <laughs>
Selamlar baba. Geliyoruz birazdan.
<laughs> Reklamını yapmıyor abi.
<laughs> Estağfurullah.
Yani, bunu böyle yaptıktan sonra da sonuçlarımız iyi oluyor. Çünkü burun ameliyatından aslında bir farkı yok. Yani o da bir ameliyat.
Aynen.
Bunu 300-500 tane yapıp kafalarına bantları yapıştırıp ki o bant kötü bir şey bu arada. Saçlarınızın çıkmasını engelleyen bir şey bu. Saç bantları çok sevdiğimiz bir şey değil.
Piyasada görüyoruz. <laughs> Geziyorlar hep böyle.
Yani beynine kan gitsin diye uğraşıyoruz.
Yani
Ya da kirli kan aşağı gitsin diye uğraşıyoruz ama kafasına reklam yapmak için bant takıyoruz. Yani mantıklı bir hareket mi? Bu saç ekiminin özel bir bandaj sistemi vardır. Şurada açıklık bırakırız vesaire, kan dolaşımı bozulmasın diye. Ama maalesef işte şişmesin diye, birazcık da reklam olsun diye böyle bir uygulama var. Peki biz ne bulduk? 30 milyona geliyorum şimdi. Tek Türkiye'de kliniğimiz yok bizim. İsrail ve Arnavutluk'ta da kliniklerimiz var. Saç ekim kliniklerimiz var. Ben oralarda da ameliyat yapabiliyorum bu arada. Çalışma izinlerim var.
Büyüme faktörü tedavisi bulduk. O da şu. Şimdi PRP'yi hepiniz biliyorsunuz, işte kanınızı alıyorduk. O aldığımız kanı saçınıza enjekte ediyorduk. O bulmaya çalıştığımız şey aslında büyüme faktörleriydi.
Aynen.
Biz bu büyüme faktörlerinin ama PRP'nin bazı insanda çalıştığı, bazı insanda az çalıştığı, bazısının çalışmadığı böyle bir dedikodu kazanı oluşuyordu. Biz bu bulmaya çalıştığımız büyüme faktörlerini laboratuvar ortamında üretilmişini bulduk, getirdik. IGF var içerisinde özellikle.
Bilmez miyim ya? İGF ben senelerdir bilirim ben.
Evet, IGF nedir? Mesela hanımlar çok iyi bilirler. Bazı hanımlarda polikistik over sendromu dediğimiz yumurtalıklarında kist vardır ve onların şuralarında kıllanma artar.
Hı.
Buradan yola çıktık. Dedik ki burada kıllanma artışına sebebiyet veren şey saçta acaba etki eder mi? Sonra derinlemesine araştırdıktan sonra esas problemin bu olduğunu anladık.
Hı.
Anlatmaya çalıştığım tam olarak şu. Amiyane tabirle anlatıyorum. Tabii ki bilimsel bir tanım değil. Saçlar çıkar. Daha sonra böyle ayva tüyü haline gelir buralar. O ayva tüyleri bir türlü uzamaz, sonra kel kalırsınız ya da kadınların şu bölgesinde özellikle vardır ya da genel bir kayıp olur. İşte o büyüme faktörü bebek saçı büyük saça çeviriyor. Biz bunu enjeksiyon yöntemiyle yapıyorduk. Sonra dedik ki bunun tamam ilk tedaviyi yaptık. Sonrasında nasıl takibini yapacağız? Bu büyüme faktörlü şampuan çıkartabilir miyiz diye düşündük. Ve dünyanın çok büyük bir perakende firması, yine adını söylemeyeyim. Kozmetik ama yani hepiniz biliyorsunuz. Dünyanın en büyüğünden bahsediyorum. Beraber onların dikkatini çektik. Şampuan çıkarmaya karar verdik. Sonra da iş şampuanda kalmadı. Saç köpüğünü dahi üreteceğiz. Bunun için de bir yatırımcımız var tabii, 30 milyonla saç fabrikamıza basacağız.
Hı. Adam nerede?
Adam İsrail'de.
İsrail'de. Adresi sonra mı veririz?
<laughs> Sonra
Pardon, konuyu dağıttım biraz ama şimdi önemli yani 30 milyonu duymuşken adamın adresini öğrenmek lazım hocam yani o yüzden.
adres her alışveriş merkezinde gördüğünüz kozmetik bölümü var ya, işte onun sahibi.
Hı. Tamam, ben zaten işin içinde biraz renk katmak için böyle şey yaptım. Bir gün sonra alacağım adresini.
Ha tamam, aynen öyle.
Beraber gideriz.
Beraber. İşte zaten kankamız oldu artık. Tabii şarkılar söyledi. Türkçe rap şarkı söylettik en son.
Wow, wow.
Rain Man'in şarkısını söylettik en son İsrail'de.
Aa.
<laughs> Ve bununla şampuan çıkarmaya karar verdik.
<laughs> Sonra öyle bir şeyi fikir verince.
Bir de İsrail'de özellikle sedef hastalığına çok iyi gelen bir göl var, deniz var. O denizin suyu da çok faydalı. O şampuanın içerisine o şifalı suyu da koyacağız. İşte Çin'de saç dökülmesine etki eden, Rusya'da koca karı ilaçları dediğimiz şeyler. Mesela benim babaannem şunu derdi.
Heh, bak.
Burada işte bazen saç kıran olurdu, sarımsak sürdürürdü bana geçsin diye.
Tabii ki alternatif tıp.
Alternatif tıp. Şimdi biz onu sallamıyorduk. Diyorduk ki buraya işte dermabrazyon, yani orayı böyle tahriş ediyor, o yüzden işe yarıyor. Sonradan bu büyüme faktörlerine kafayı yorduktan sonra bir baktık ki sarımsak içerisinde mesela o büyüme faktörlerini tetikleyici bazı maddeler varmış. Sonra çıktı.
Laboratuvarda bunlar hepsi çıktı sonuçta.
Sonra acı biber de varmış. Kapsayında damarları açtırıyormuş.
Hmm.
Mesela Urfalıların saçları hep böyle çok iyidir.
Aynen gür gür.
Gür gürdür mesela.
Rusya'da acaba ne? O zaman dedik ki tamam, bizimkileri bulduk. Çin'in eski kitaplarını okuduk, Rusların eski kitaplarını okuduk. O maddeleri de içerisine yerleştirdik. Formülümüz hazır. Tabii izin, bu tıbbi bir durum olduğu için izinlerini çıkartıyoruz. Herhalde bir 2-3 ay içerisinde sonuca ulaştırmış oluruz. Tıpkı o bildiğiniz şampuan markaları gibi bir Türk markası oluşturacağız. O 30 milyonu da gidip bu ülkeye değil, bulduk, yurt dışından bulduğumuz o kaynağı getireceğiz. Türkiye'de kullanacağız.
Her yerde görmek istiyoruz hocam.
İnşallah.
Özellikle her yerde.
Markamızın adı da çok güzel. Burada söyleyemiyorum şu anda. İsmi de çok güzel bir isim. Duyduğunuz zaman artık bileceksiniz ki bu.
Yaklaştıkça bir dahaki programlarda söyleyebiliriz.
Tabii bir dahakinde söyleriz.
Bunu ileriki zamanlarda zaten bol bol görüşeceğimiz için bilgilerini de vereceğiz.
Evet. Evet inşallah. Dileğiniz kabul olursa.
Ben bir de bir şey soracağım sana hocam. Şimdi dikkatimi çekti lobide beklerken içeride. Televizyonda senin daha önceden katılmış olduğun programlara bir göz atıyordum da. Bir soru soracağım sana. Ben alma. Yani beni alabilir misin hocam?
<laughs> Seni senden alabilirim.
Yani beni benden alırsan diye.
<laughs>
<laughs> Gerçekten şey. Abi ben almaya yazmış oraya direkt, onun için hani beni alabilir misin diye ben de sorayım dedim.
Aynen. Seni almaya bizim gücümüz yetmez.
<laughs> Ben de zaten espriyle ilgili sordum bunu.
<laughs> Eyvallah.
Arkadaşlar dediğim gibi çok önemli bilgiler verdi bize sevgili Bilgehan Aydın. Gerçekten hem özel bir dost hem de işinde gerçekten en yüksek mertebede çok profesyonel bir adam. Bilgehan Aydın'a çok ama çok teşekkür ediyoruz. Şimdi doğum günü partisine gidiyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Sakın o sakın paletin renginden ayrılmayın. Önümüzdeki hafta başka bir konuyla görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sevgiler.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Hocam şu 30 milyonu gelsene konuşalım. <laughs>